Bugün sizlere bana göre Türkiye'ye transfer olmuş en iyi beş Brezilyalı futbolcuyu sıralayacağım. beş numaramda Romulo Cardoso var. Romulo Göztepe'ye transfer olduğunda çok düşük bir bedelle transfer oldu. Brezilya ikinci liginden Türkiye ikinci ligine geldi. Hem ikinci ligdeki performansı hem Süper Lig'deki performansıyla birçok Avrupa devinin dikkatini çekti. yirmi beş milyon euroluk bir bedelle de Leipzig'e transfer oldu. Romulo'yu bu listeye almamın sebebi ise belki de Anadolu kulüplerimizin nasıl transfer yapması gerektiğini bütün Türkiye'ye gösterdiği için oldu. Fiyat performans açısından çok etkileyici bir oyuncuydu Romulo Cardoso. dört numarada Fernando var. Fernando benim kişisel olarak çok büyük hayranlık duyduğum bir futbolcuydu. Özellikle pozisyon almasını çok iyi bilen ve savunmadan aldığı topla hücuma çok rahat çıkarabilen bir orta sahaydı. Türkiye'deki performansı da özellikle Beşiktaş maçlarındaki performansı da gerçekten çok etkileyiciydi. Fernando'yu da dördüncü sıraya koyuyorum. Üçüncü sıramda bir diğer Galatasaraylı orta saha Felipe Melo var. Felipe Melo Galatasaray için efsane diyebileceğimiz bir oyuncu. İlk sezon gösterdiği performansla gol ve asist olarak onlu rakamların üstüne çıkmıştı ve Selçuk İnan'la birlikte çok iyi bir ikili olmuşlardı. Zaten ondan sonraki sezonlarda da bu ikilinin uyumu sürdü ve Galatasaray'ın dominasyonunun başladığı dönemin en önemli oyuncularından biri olarak yerini aldı Felipe Melo. İkinci sırada Roberto Carlos var. Roberto Carlos belki de kariyer anlamında burada birinci sırada olması gereken bir oyuncu. Ama Türkiye'deki performansı pek istenilen gibi geçmedi. Eğer saha dışından, yani sadece kariyer olarak bakarsak Roberto Carlos'u birinci sıraya yazmamız gerekiyor. Ama bence Türkiye'de o kadar istenileni veremediği için burada bu listede ikinci sıraya aldım. Ama şöyle de bir şey var. Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek finale kadar çıkarken Roberto Carlos eğer sakatlanmasaydı belki Chelsea eşleşmesini bile geçebilirdi. O dönem takıma büyük bir liderlik yapmıştı. Birinci sırada da Alex de Souza var. Belki de bu listeyi yapan herkes birinci sırasına Alex de Souza'yı alabilir. Şöyle ki oynadığı kulübün stadının önünde şu an Alex'in heykeli var. Hem de yabancı bir futbolcu olmasına rağmen Fenerbahçe'deki rakamları ortada, şampiyonluk sayıları ortada, Fenerbahçe'ye yaptığı liderlik ortada. O yüzden ben birinci sıraya Alex de Souza'yı koyuyorum. Peki siz Türkiye'ye transfer olmuş Brezilya oyunculardan hangisini bu listeye alırdınız? Yorumlarınızı bekliyoruz.